Ele alınacak dosya diyebilirim ki ama işte en son dosyadır. Bunun çalışmalarını yaptık. Hazırladık dosyamızı götürdük. Hiç olmazsaydık, hiç olmazsa yerel basın mensupları, diyelim ki X bir gazete, Kanal dokuzun yerel gazetesi diyelim. Sahibi ve muhabiri hiç olmazsa halk otobüslerinden, belediye otobüslerinden faydalansın dedik. Yok.
Yani özel araba verilmesin ama ama hiç olmazsa halkın arasında karışabilsin diyorsun.
Hayır, sadece belediye, evet faydalansın. Hayır, netice alamadık. İspark, yani bir arkadaşımız arabasıyla gidiyor, bir resim çekecek, özel bir haber alacak. Ya ulusal basın gidiyor, karargaha kadar giriyor, kimse bir şey demiyor. Yerel basın, işte sıradan basın ya. Otoparkçı bile dinlemiyor, para vereceksin kardeşim diyor, senin kartın değil. Biz bunları kırmak için.
Günde on yere geçse beş liradan diyelim elli lira.
Buyur, mümkün.
Değil mi?
Onun zaten günlük kazancı elli lira diyor.
<laughs> Şimdi bunu, şimdi Anadolu tabiriyle kârı kediye yükledi demektir.
Siz işin içindesiniz aslında. Aynen öyle.
Değil mi? <laughs>
Kesinlikle öyle. Yani yerel basının problemi çok. Sayenizde buradan Sayın Valimize
Hükümetten beklentiniz nedir? Önce hükümetten e, yani yerel basın olarak ne beklentiniz var? Birlik olarak.
hükümetten, hükümetten beklentimiz biraz önce Doktor Hasan Bey'in söylediği gibi ülkedeki insanların huzuru, ülkedeki insanların mutluluğu, adaletin doğru bir raya sokulması, işsize iş bulunması. Bunlar rayına soksun, biz zaten yıllardır yağımızdan kavruluyoruz. Devam ederiz. Ama ülke gidiyor ya. Bu siyasi partilerin bugünkü gazete manşetlerine baktın mı? Ya bir ulusal basın dediğimiz gazetelerin hiçbirisinde yapıcı bir başlık yok. Manşet atmış X gazete. Aranan bakan. Yani yan yana. Ha bunda ne anlıyorsun sen? O bir tarafta atmış. Bak beklenen oldu. Yani bu manşetlerle sen Türkiye'yi nereye götüreceksin arkadaş? Bu gemi bizim. Bu ülke bizim. Bu devlet bizim. Bu devlet çöktüğü zaman, bu devlet bittiği zaman hepimiz birlikte gideceğiz. Sokaklarımızda binlerce, sayısı belli zaten, binlerce genç insanımız aç, susuz. Adam üniversiteyi bitiriyor, simit satıyor. Satamıyor. Çünkü yasal değil. Çek arabanı diyor oradan kenara. Yani işsizlik almış başını gitmiş. Türkiye'de bu son seçim ya halka inen bir seçim. Yani halka soruyor, diyor ki bana sormuş oldu soruyu, evet mi hayır mı demiş gibi.
Evet, siz, siz size soruyorum hadi.
Evet.
Çünkü <laughs> çünkü sanki bir beklenti var gibi.
Evet şimdi ya hayır ama öyle bir şey ki yani Türkiye'de
<laughs> Şimdi şimdi e, siz hazır kıta bekliyorken size soralım.
evet.
<laughs> Şimdi, şimdi bu e, referanduma ne diyorsunuz? Yani evet mi hayır mı efendim?
Şimdi biraz politikacılar lafı çevirir sonunda söylerler ya. Dedim ki direkt söylemeyeyim.
Yoksa siz direkt söylersiniz siz.
Yok ben biraz işte yani ülkede bu son
Yoksa politikacılar kızar diyorsun değil mi efendim? Yani onun için ben, <laughs> ben de dolaştırayım diyorsun.
yok kızmaz, belki ileride politikacı oluruz. Allah belki söyletiyor, belki ileride politikacı.
<laughs>
Şimdi Sayın TUNÇ, Bu bir referandum. Adı üstünde referandum. Referandumun içeriği nedir? Halka sormak. Halkın dediğini yapmak ya da halkın söylediğini kabul etmek. Ama dedim ya, bir eğitimsiz, gençliğimiz eğitimsiz. Yani üniversite okuyorsa da ben onu eğitimsiz görüyorum. Çünkü siyaset okumuyor. Siyasetin eğitimi nerede veriliyor? Siyasal Bilimler Fakültesinde veriliyor. Oraya giderse siyaset okur. Tıp okuyan siyaseti bilir mi? Hayır, bilmez. Değil mi?
Tabii.
Şimdi bu gençlik siyasi konuda yeterli bilgiye sahip değil. Bir yasa çıkmıştır. Bu yasayı diyor ki ben halka sunacağım. Halk ne derse o geçecek. Bu yasa çıkarken de ana muhalefet partisi ya da bir başka siyasi parti hayır efendim bu devletin temeline dinamit sokmaktır vesaire vesaire diyor. Anayasa Mahkemesi'ne müracaat ediyor. Anayasa Mahkemesi alıyor, inceliyor. Ama iyi, ama doğru, ama kötü bir karar çıkarıyor. Diyor ki hayır, bu halkın oyuna sunulabilir. Daha bu halkın oyuna sunulma aşamasındayken siyasi parti liderleri çıktı. Herkes evet diyecek. Ya bir dakika ya. Yani sen evet dememi isteyemezsin ki benden. Ya da sen hayır dememi isteyemezsin ki benden. Bunu hazırladın mı? Hazırladın. Gerekçelerini bana veriyor musun? Veriyorum. Ben bunu istediğim zaman arayıp internette, gazetelerde ya da başka şekilde bir şekilde ulaşıyor muyum buna? Ulaşıyorum. İyi mi kötü mü? Bunu ayırt edecek kapasitede değilsem zaten sorma bana. Ben oy vererek seni gönderiyorum oraya. İndirme bana. E bana indiyse bu, bana evet ya da hayır diyemezsin ki sen. Benim hür iradem var. Bakarım. Yani bu doğru mu? Yanlış mı? Doğruysa evet derim. Yanlışsa hayır derim. Ama şimdi bunu öyle bir duruma getirdiler. Öyle bir seçim havasına soktular. Bugün işte
Bunun doğru yanlış olduğunu nerede bulacağız Sayın Başkanım?
hayır yani internete girersin, girersin şimdi.
Ne diye giriyoruz? Mesela diyelim ki ben normal bir vatandaşım ve bilmiyorum.
Normal bir vatandaş Google, Google tarama motoruna yeni anayasa diye girsin.
Bize biraz anlatır mısınız?
Yüzlerce meraklısı, hatta binlerce meraklısı bunu daha meclisteyken çıkarmış, karşılaştırmış. Şu sosyal paylaşım siteleri var internette. Hepsinde adam koymuş. Bir tarafa iyi, bir tarafa kötü. İyinin gerekçelerini dökmüş altına, kötünün gerekçeleri. Tabii bunlar aldatmaca ama en doğrusu nedir? İnternetten onun aslını, değişen maddeler, gerekçeler. Birisinin dayatmacı ya da birisinin yanlış diye yazdığı, ortaya sürdüğü yasayı değil, gerçek yasayı. Bunu siyasi partilerden de alabiliyorsun. Yanlı da olsa değişen maddeler hangi şartlarla değişmiş, ne olmuş bunu net olarak görebiliyorsun. Ya aklın var, bakıyorsun. İşine geliyorsa evet dersin, işine gelmiyorsa hayır dersin. Bakın Türkiye nereye gidiyor?
Bunun yerel basınla e, ne gibi faydalı ya zararları oldu? Diyelim ki yeni yasayla ilgili, yeni anayasayla ilgili yerel basına getir, bir getiriler var mı?
Yok yerel, hayır yok yerel basınla ilgili inceledim.
Onu incelediniz mi efendim?
Yerel basınla ilgili hiçbir şey söz